Arkadaşlar buyurun, buyurun. Lütfen yerlerinize geçin. Evet, şirketimizin yeni sahibi İbrahim Bey'in asistanı Sadık Bey bizlerle. Sadık Bey buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
Arkadaşlar, bildiğiniz gibi holdingimiz şirketinizi satın aldı. Holdingimizin sahibi İbrahim Bey, sizleri tanımak ve bundan sonraki holdingimizin yeni rotası hakkında sizleri bilgilendirmek için birazdan burada olacak.
Harika bir şey bu. Çok teşekkür ediyoruz. Biz de zaten kendisiyle tanışmak, e, serbest piyasa koşullarının değişkenliğiyle ilgili kendisinin vizyonu ve stratejileriyle ilgili birkaç soru sormak istiyorduk biz de. <laughs>
Bana sorabilirsiniz. Nedir sorun?
Üç maaş prim verilecek dendi de.
Doğrudur. İbrahim Bey eli bol biridir.
İşte bu ya.
Yerim o elleri, yerim! Şey yani öperim anlamında. E, saygı, sevgi ve hürmet ederim.
Yalnız İbrahim Bey hakkında bilmeniz gereken bir şey daha var.
Buyurun, buyurun.
Kendisi söylediklerinin çok ama çok iyi dinlenmesini ister.
Tabii.
Bu konuda takıntılıdır. Sözlerinin ikiletilmesinden nefret eder. Onu anlamayan, dinlemeyen insanlarla asla ama asla bir daha çalışmaz. Anında kapının önüne koyar.
Siz hiç merak etmeyin efendim. Biz İbrahim Bey'i can kulağıyla dinleriz ve dediklerini harfiyen yaparız.
O zaman sorun yok. Heh, kendisi de geldi.
Mustafa efendim. Merhaba efendim, İsmail.
Paşa efendim.
Efendim saygılar Mehtap.
Arkadaşlar, holdingimizin sahibi İbrahim Bey şimdi çok önemli açıklamalarda bulunacak. Lütfen dikkatle dinleyin.
Ta, buyurun. Evet.
Arkadaşlar, tebrik ediyorum. Biliyorsunuz ki biz aldık ve biz de zor biz de farkındayım. Özellikle türde gereken birlikteyiz. Daha, daha, daha bize ve uğurlu olsun.
Ne dedi?
Bravo İbrahim Bey. Muhteşem bir motivasyon konuşması yaptınız.
Evet. Şahane.
Harika motive oldum şu an.
Fokuslandım.
Gerçekten mükemmeldi.
Fokus, fokusum şu an.
Sağ olun.
Fokusum.
İbrahim Bey, bunları duymak, gerçekten sizden bunları duymak beni çok gururlandırdı.
Ya, peki o zaman yani...
<laughs> Anlamadım efendim.
Nasıl?
Ne?
Yapmıyor muyum? Ben olmuyor. Çek mi? Fal. Fal.
Doğrudur efendim, fall. Fall.
Hala. Hala. Ha? Fall diyor.
Fall.
Bey.
İngilizce mi? I am, I am Paşa Fall.
Paşa Bey, bundan sonraki çalışma hayatınızda size başarılar dileriz.
Nasıl? O ne demek ya? Nasıl an İbrahim Bey anlamadım diye hakikaten işten mi kovuldun şu an?
Kovuldun tabii Paşa Beyciğim. Patronumuz iki saattir ne anlatıyor yani?
Ne anlatıyor İsmail Bey? Sen söyle ne anlattığını. Hı?
Çirkefleşmeyelim lütfen.
Ah!
Biz profesyonel insanlarız. Bundan sonraki hayatınızda başarılar.
Evet. Paşa Bey, lütfen.
Hakikaten mi kovuldun şu an?
Sol.
Bu ne ya? Böyle işe mi son verilir yani? Böyle kovulur mu? Hiçbir şey demeyecek misiniz oğlum? Böyle mi gideyim? İşine konuşuyor, işine işine konuşuyor. Böyle ne bileyim ya bu.
Oğlum, adam ne dediğini duymayanı bayağı bildiğin işten kovuyor yani.
Evet.
Ne yapacağız?
Ya ben aslında dudak okuyabiliyorum ama... Oğlum koyun yutmuş gibi bıyığı var adamın. Dudakları gözükmüyor ki.
Ya bence yardımcısına odaklanalım, o anlıyor.
Anlıyorum efendim.
Bak anlıyor.
Bey, apartmanlarla ilgili raporları.
Evet arkadaşlar, İbrahim Bey'i duydunuz.
Duyduk mu? Duyduk.
E duyduysanız versenize Mesut Bey.
Tabii e, vereyim. Vereyim de.
E verin.
Buyurun.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, sizler de İbrahim Bey'in dediği gibi departmanlarınızla ilgili raporlarınızı verebilirsiniz.
Tabii tabii. Buyurun. Verelim buyurun. Buyurun efendim.
Buyurun efendim şöyle.
Buyurun. Nereden anladın lan adamın rapor istediğini?
Lan anlamadım, salladım.
Allah'tan yardımcısının sesi duyuluyor. O bir şekilde adamın dediğini tekrar ediyor. Yani o olmasa var ya yandık.
Peki efendim, ben gidiyorum.
Aa! Gitmeyin. Nereye gidiyorsunuz? Saat üç olur mu? Daha yeni geldiniz.
Buyurun.
Gitmeyin. Ne olur gitmeyin. Gitmeyin.
Holding'de çok önemli bir genel kurul toplantısına katılmam gerekiyor.
Ya.
Ee, bu arada İbrahim Bey şimdi bazı yönetmelik değişikliklerinden bahsedecek. Mutlaka not alın. Unutmayın. Not alın.
Gitmeseydiniz.
Mahir Bey,
Tabii ki efendim. Oturacağım ve not alacağım.
Bak. Bak ya.
Arkadaşlar. Bir.
Ha, bir, bir.
Daha sonra A, ne? A, dikkatli olacağız. Elimize, işlerimize böylece bakmamız gerekiyor. Masak, mutlaka. İki.
Bir neydi ki la? İki dedi adam.
Arkadaşlar hepimiz de soğukkanlı, mutlaka yapmamız gereken şey ve saatlerimiz olsun. Olsun.
Bak bak altını çiziyor bir şey. Neyin altını çizdi vallahi hiçbir fikrim yok yani.
Birine yani olması gerekiyor. Bir de zaman sorun yok. Öyle. Gecenize olsun. Hayır, yapmamız gereken şey sılaktan mısın? Kemek. Olması gereken polak. Görmesin. Ay. Yeni gerektirsek. Bir an uyarsın şeye, bunu mutlaka gerekecektir. Cabin crew cross check. Evet, sekiz.
Sekiz mi? Sekize ne ara geldik ya?
Ben birdeyim.
Bizler çok olması gereken Ebrar Baladın. Yoksa Zehra biraz daha tamam Eda Vargas. Şey yoktur.
Oğlum filenin sultanlarını mı sayıyor lan bu?
Şu anlamadım ya. Oğlum bak. Lan oğlum bak anladıysan bize de... Oğlum bıdır bıdır ne yazıyorsun lan sen? Oğlum sen anlıyorsun ki bir şeyler yazıyorsun bak. Söyle lan bize de. Adilik yapma lan bize de söyle.
Lan yazmıyorum, yalandan karar alıyorum. Ya, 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 bırak üstüme gelmeyin. Gelme üstüme, adam bakacak şimdi ya. Sus!
Söyle biz de.
Sus!
Sus Bey.
Al işte. Gördün, mutlu musun kardeşim? Buyurun efendim.
Sus Bey. Size dediğimiz birleşen ya da kaç? Yani şirket. Öyle sanki kaç?
Kaç? Ee, üç.
Bravo.
Bravo. Bravo.
Pes. Pes.
Üç ne lan? Neye üç oğlum? Erdin mi sen?
Oğlum Allah cezamı versin, bir fikrim yok diyorum. Gelişine sallıyorum ya.
Nasıl gelişine sallıyor lan? Anlıyorsun işte masaya.
Tafa Bey.
Anlıyor.
Tafa Bey.
Tafa diyor, bir şey diyor bana bak.
Tafa Bey.
Kaç tane musunuz?
Kur musunuz? Ha. Ee, e, şey diyor, e, okur musunuz? Oku, okur musunuz? Okur mu? Ee, e, no, not aldıklarımızı okur musunuz? Okuruz, okuruz. Ha, yok ben okuruz.
Evet.
O zaman ben not aldığım şekliyle aynen okuyorum. Okuyorum yani. Al. Lar. Bor. Haberi. Uzun. İçin. Onu gibi. Ebrar Vargas sekiz.
Hemen Olabilir mi?
Ha? Oo.
Biliyor musun?
Ya efendim, e, e, ben...
Olabilir mi?
Hayır, hayır, yo, yo, yo. Yo, hayır, siz kesinlikle yanlış anladınız. Çünkü bu hareketler hiç benim anlattığım bir şey değil.
Ne mı?
Ha?
Ne mı?
Ne?
Ne mı?
Hayır, la, bu kendini duyuyor musun sen acaba? Evet, pardon, çok özür dilerim. Yani şu yaşıma geldim, ben şu an patronumdan yanınızda azar işitiyorum. Yani işitiyor muyum? O da şüpheli ama. Ee, e, şöyle, anlamıyorum ben ya. Net şekilde anla, anlamadım. Hadi anlamıyorum ben. Anlamıyorum.
Sol.
De.
Al yeni bir level daha şimdi. Ne bu?
De.
Kovuldum gibi bir şey mi? Kovuldum.
De.
Def. Yıllardır çalıştığım yerden def diye mi kovuldum? Yok dümbelek ya. E tamam be. Tamam ben bırakıyorum işi gücü. Tamam lanet olsun be. Bu ne be? Burada sessiz sinema oynuyoruz adamla ya resmen. Tamam be. Benim de size son bir lafım var. Tamam.
Ne?
Söyleyeceğim.
Ee,
Ha. Tir.
ha, tir. Arkadaşlar, ben benim söylediğimi duyuyor musunuz?
Anlıyoruz, anlamaz olur muyuz?
Anladık, hayır anladık.
Hepimiz
Anlıyoruz.
Anlıyoruz efendim, tabii ki anlıyoruz.
anlıyoruz. Tabii ki anlıyoruz. E, eski ekip arkadaşım adına sizden çok özür diliyorum. Ama biz sizden feyz almaya devam etmek istiyoruz. Lütfen devam edin. Buyurun, siz sinirlenmeyin. <clears throat>
Ki. Evet. Arkadaşlar, ya, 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 temizin yirmi dörde kadar beşten duyarak merak
Ne çiziyor?
ülkemizin neresinde olduğunu bekler.
Çok haklısınız efendim.
Tabanım.
Tabanım mı? Bana mı dedi?
Tabanım.
Tabii ben.
Ne? Tabii.
Ben ay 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 dilim tutuverdi. Susamadım ben, susamadım.
Ha, Gözlemimizde olduğunu bilir misiniz? Evet. Tabanım bizim ilişkimiz grafiğin olmalı. Buyurun.
Ee, sevgili İbrahim Bey, e, bence e, bu yani şöyle olabilir. Ee, efendim söyleyeyim. Burada da çizgiler. Şöyle yaparsak. Bu benim yorumum.
Bravo.
Bravo! Ay, ay buyurun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Buyurun. Şey ya. Arkadaşlar.
Ne çizdin kız? Ne çizdin? Ha?
Ay ne çizeceğim? Oğlumun resim ödevini çizdim ya. İki dağ arası güneş.
Size söylüyorum, sallayınca tutuyor.
Hayır Bey. Hayır Bey.
Mavi Bey. Mavi. Aa! Mavi.
Ya.
Hayır Bey. Gel. Gelin. Hocam hepimiz olacak midir? Hı?
Midir dedi ya evet ya hayır.
Evet.
Ya, ne midir?
Hayır, hayır. Hayır.
Ki halde o zaman o zaman sorun yani olarak ne midir?
Hayır.
E, o zaman o zaman problem bu halde onun sebebi anladı mıdır?
Hayır.
Ki olarak B de geldi, B de geldi. Kekimden gelmesine limonata olsun. Midir?
Hayır.
Çok hayır dedim, biraz evet de.
Hayır. Son olarak, net olarak yapmayız.
Evet.
Cidden mi? Yoksa zaman evet.
Evet. Hayır, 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 vallahi hayır. Hayır ya.
Arkadaşlar olarak arayacak mıyız?
Evet.
Halde ne misiniz?
Evet.
Güzel gidiyorsun, devam et.
Misiniz?
Evet, evet, evet.
Bravo.
Masaya vurdu. Alkış.
Öyle olsun.
Sağ olun. Ay çok şükür iki kayıpla kurtardık.
Ne oluyor ya? Vallahi ne oluyor ya? Adam bizim yöneticimiz. Ben ne yapacağım bunda? Ben hiçbir dediğini anlamıyorum ya.
Boş ver ya. Bizi yönetenlerin ne dediğini ne zaman anladık ki?
Allah Allah.
Arkadaşlar, öyle demeyin, öyle demeyin. Biz yani patrondan ne kadar uzak durursak, ne kadar mesafe koyarsak o kadar iyi bence.
Ben bir daha var ya yanına yanaşmam da bir daha aynı havayı solumam yani. Yanına...
Arkadaşlar, merhaba. Toplantınız gayet güzel geçmiş.
Evet, gayet güzel geçti toplantımız. Ee, sizin de umarım iyi geçmiştir. Ee, bizi bırakıp oraya gitmenize umarım değmiştir Sadık Beyciğim.
Neydi valla? Terfi aldım. Bundan sonra genel merkezde yönetici statüsünde çalışacağım.
Aha.
Öyle mi? Ha, ne güzel. İbrahim Bey'in asistanı kim olacak peki?
İsmail Bey olacak. İbrahim Bey toplantıda İsmail Bey'in performansından çok etkilenmiş. Gözlerinizden ateş fışkırıyormuş. Bundan sonra benim görevim sizindir. Her an ama her an İbrahim Bey'in en yakınındaki birinci kişi artık sizsiniz. Hayırlı olsun.
Hayır, hayır, hayır!
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.